Bu eleman niye kamera karşısında? Çünkü bu eleman bugün sponsorundan ona gelen bir paketi sizlerle birlikte açacak. Hem çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. İnşallah kırmadan açarım. İnşallah kırmadan açarım adamların. Adamların emeği zayi olmasın.
Tamam kardeşim.
Arada mikrofona da vurduk. Mikrofoncum gel canım geri. Şey gibi, tablet reis gibi oldu. Aa!
Aa.
E, öncelikle burada ürünümüzün e, bilgileri falan filan falan filan var arkadaşlar. Tamam, şakaydı. Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Karton kartona kadar geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Arkadaşlar çok heyecanlıyız. Arkadaşlar bu ne? Abi bu ne? Abi bu ne? Abi ne yaptın sen? Oğlum çok güzel olmuş. Batu Bey açamıyorum Batu Bey. Kardeşim açma hizmeti de mi sağlasanız bana acaba? Benim yeteneksizliklerimden ötürü.
Tamam kardeşim.
Yani böyle herhalde. He oğlum adamlar çift poşete koymuş. Ben cahil gibi oradan oraya çekiştiriyorum. Ben var ya arkadaşlar,
Gözlerimde
adam hayatında hiç tablo açmamış ki nereden bilsin.
kaldı.
<laughs> Aç- Açtım, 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 açtım. Abi çok iyi ya. Evet. Buradan ee, sponsorumuz entablo nokta com'a ve Batu Bey'e çok teşekkürlerimi iletiyorum. Zaten açıklamada linklerini de bırakacağım. Gidip sitelerini ziyaret edebilirsiniz efendim. Hoşçakalın. Abi adam adamlar yap. Adam yapmış. Galatasaray falan filan falan filan var arkadaşlar. Adam yapmış ya.